Yorum alayım, yorum. Ah, Gülen abla gelmiş. Yakaladı. Çok iyi. Sevindim. Teşekkürler. S, A, S, C. Birazcık daha. İyi mi böyle? Evet. Şimdi çok milli marş gibi olmuş bir şarkı var. Ben de söylemesem ayıp olurdu. Şebnem Ferah'ın yıllar önceki albümü, ben üniversitede öğrenciyken o albümü çıkarmıştı. Bayılmıştım o şarkıya. Şarkı sonradan çok popüler oldu. Ve böyle milli marş gibi her yerde söyleniyor. Şöyle bir şey. Şarkının adı Sil Baştan. Tahmin edenler olmuştur. Şu an içinde bulunduğumuz ortama da uygun olduğunu düşünüyorum. Bu sondan bir önceki şarkımız bu geceki. Lütfen herkes biliyordur diye tahmin ediyorum. Hep beraber söyleyelim. Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramaya cesaretin kaldıysa hala bende aşktan konuşmaya. Söyle canım sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Yorgun gibi bir halin var, duyguların karışık olabilir mi?
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sanki bugün son günmüş gibi dolu dolu yaşamak istiyorum ben. Her ne çıkarsa yoluma selam verip yürümek istiyorum ben. Beraber. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sizle. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak, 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 unutmak. Teşekkürler. Defne, Denizciğim hoş geldin sen de. Sedacığım sağ olasın. Evet, şimdi son şarkımıza geldik.
Bu şarkıyı tüm kadınlara armağan etmek istiyorum. Başta sevgili eşim ve tüm kadınlara.
Sana kalp gönder.
Ezbere bildiğiniz bir şarkı. Hep beraber söyleyelim. Güzel, keyifli bir akşam bu şekilde veda edelim. Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an, yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an, yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Beraber. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel nazlı güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Na la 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 lay la la lay lay la la lay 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 la la lay la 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 lay la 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 lay la la lay la la lay lay la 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 lay. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Beraber. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna Ömrümü ben, gel kaçma güzel, bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel, sana gönlümü verdim nazlı güzel. Teşekkürler. Evet. Katılan herkese çok teşekkürler. Kimler buradaydı? Kimler buradaymış? Evet. Selamlar, sevgiler herkese. Çok teşekkürler. Bu gece de bana eşlik ettiğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir şarkıları. Herkesin Ramazan'ı, Ramazan ayı da bu arada kutsal ay, hayırlı uğurlu olsun. Oruç tutanlara, herkese kolaylıklar diliyorum. Allah kabul etsin oruçlarınızı. Sevgiler, selamlar herkese. Hoşça kalın. İyi geceler.